Selam bebeklerim. Bugün denize gidiyorum. İlk önce dişlerimi fırçalayacağım sabah olduğu gibi. Yani akşam da olduğu gibi. Pardon, yanlış söyledim. Sabah çünkü yemek yedim. Dişlerimi fırçalamayı unuttum. Şimdi bir de elimi yüzümü yıkayacağım. Sabah unuttum çünkü elimi yüzümü yıkamayı. Normalde kalktığım gibi elimi yüzümü yıkarım. Şimdi odama. Dışarısı o kadar sıcak ki anlatamam. Yanıma soğuk Fanta alıp geldim. Samsun yanıyor. Hemen şunu içeyim. Bakıma geçeceğiz. Bikinimi falan hep giydim. Soğuk bir içecek içimi ferahlattı. Şimdi iki ürün kullanacağım. Bir güneş kremi, bir de Arko'nun kremi. Önce güneş kremiyle başka bir şey uygulamayacağım yüzüme. Önce bununla başlıyorum.
Yüzümün yanmasını hiç istemiyorum. Sırtlarım falan neyse de. Bunu da sadece yüzüme uygulayacağım. Çünkü günlük bir güneş kremi. Denize bugün biraz halsiz ve yorgun gidiyorum. İs-, isteksiz gidiyorum. Saçımı da açacağım. Annem yeniden açacak. Saçlarımı da güzelce. Şimdi hemen arkanın kremine geçiyorum. Zaten bu da bitmek üzere. Dibini sıyırıyorum. Bu iki ürünü kullanıp ben denize kaçar. Bir de varmış, şöyle bir yayayım. Bir tanem canlarım. Ya da birazcık bunu şuralarıma da süreceğim. Biraz, çok az. Boyun kısmına süreceğim.
Şöyle elime de buralarımın da yanmasını istemiyorum. Ama dediğim, dediğim gibi bu günlük güneş kremi. Bir yere gideceğim zaman falan sürüyorum. Son olarak lip balmımı sürüp evet. Bir videonun sonuna geldik. Ben denize kaçar. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Öpüldünüz. Ben denizdeyken sizler kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemeye devam ederseniz daha güzel videolar gelecek. İnanın ki. Ve küçük bildirim zilini de açarsanız video, videolardan anında haberdar ve beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Alemsiniz, yuvamsınız, bir tanemsiniz. Kısaca her şeyimsiniz. Bunu asla unutmayın. Görüşürüz. Biraz yorgun.